Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç Hazal Subaşı çiftinden yepyeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.